Muhammed'le Brawl Stars oynayacağız. Karakterini değiştirsene, hep Leon seçiyorsun.
Leon'u seviyorum.
Tamam. Hazır.
Sen Spike seç. Yargı dağıtalım.
İkinci sezon Brawl Pass'i gösteriyorum. Ya canavarları.
Arkadaşlar, kulübümüzün ismi Usta Kuzenler. E, kulübün etiketi J P Y dokuz V C V S sekiz katılabilirsiniz.
Kulüp bu. Hadi. Bunda
Ama benim bayağı bir kupa kasmam gerek. En az e, kırk elli tane kupa kasmam gerek bugün.
niye?
beş yüz tane
Ben de yapacağım. Benim iki yüz tane falan toplamam lazım. En az bin, dur iki yüz dedim. Bin, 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 ay yüz elli kupa kazmam lazım benim en fazla.
öldürelim. Geber. Ben gideyim.
Öleceğim ben. Canım çok az. Canım çok az kanka.
Şurada bir tane biri gördüm. Onu öldürmeye çalışacağım.
Ana.
Hayır.
Öldün.
Dynamite ya. Dynamite salladı beni buldu.
Takım arkadaşın ölünce çalıda saklan ve emoji yollama ve saldırma. Tamam mı?
Tamam.
Aa, bekleme uyarısı geldi. Tamam, çıkabilirsin.
Oynayamıyorum. Telefon dondu. Tamam geldi. Hayır, hayır. Ben öldürmem.
Can ikilik.
Şansa bak ya.
Ya üçüncü olmuştuk ama.
Evet ben de öldüm ve ben de internet gitti diye oynayamadım.
Kulübe bir şey yazıyorum.
Ne yazacağım? Ben M seçeceğim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Lan senin kupan kaç?
Senden daha az.
Benden daha az mı?
Evet. on bin üç yüz otuz üç.
Ha, geçtim seni. <laughs>
Dur.
Sen diyordun ya geçemezsin diye.
Evet. Bu nasıl oldu onu anlamadım.
Yani ben yaparım. Ben çok fazla kupa, kupa, kupa kasıyorum günde. En az yüz.
I'm only here for the trophies.
Dur. Ben bir şeye bakacağım. V I P.
Ama V I P kulübüne katılmak için on üç bin kupa gerekiyor.
Niye diyorsun? Bizim kulübümüze katılmak için on üç bin kupa mı gerekiyor?
Hayır, V I P, V I P. Defne Pro var ya, onun kulübüne katılmak için.
Ee, maşallah.
Sadece Gez, Ge, bizim kulüp e, bir Pro mahalle, yani eski kulübümüzdeki Gizli, Yusuf ve e, Anıl K C katılabilir.
Evet, onlar katılabilir.
Evet.
Y S L'li benim kuzenim zaten. Onu söyleyeceğim katılsın diye.
Bizimkine mi?
I'm only here for the
Kulübe ne yazdın? Neyse.
Bir şey yazdım. Evet yazdım. Çok kötü oldu dedin ya, ben de evet yazdım.
Çünkü üçüncü olduk ama dördüncü verdi.
Bazen öyle oluyor. Ben mesela bir kere e, üçüncü mü ikinci mi olmuştum ama bana dört dedi sanırım. Çünkü
Brawl Stars'taki sıkıntı bu işte. Eh! Öldür şu Max'i. Ya ben Max'i seçeceğim.
kupaları azaltıyor. beş yüz yok. Yine düştü. En iyisi bu enzi terk et.
Burayı terk edin.
Oynayamıyorum.
Ne yaptın?
Ben yapmadım.
Şakacı.
Hayır valla sürme yeri var ya, ben sürme yeri bazen takılıyor. Yemin ederim.
Sürme yeri takılınca şunu yapacaksın. Sürme yerine e, dokun basılı tutacaksın ve e, normal e, yine sana kalıyor.
Tamam da işte ben denedim. Ben onu yapmaya çalışıyorum. Bazen öyle ben de oluyor, ben yapamıyorum.
Yalnız Anıl K C arkadaşım var ya.
E, evet.
O başka bir kulübe katılmış.
O evet, o bizim kulüpten çıktı.
Başka kimler çıktı?
Bakayım. Kulübüne bakayım. Oo, üyeler on ve doksan bin kişiler. doksan bin kupalar.
Evet. Tam doksan bin beş yüz doksan sekiz.
Aynen. Hadi.
Tamam, video çok uzamayacak.
Hadi bu sefer kazanalım ya. Üf, gitti tane ve on tane kupam gitti ya.
Senin on mu? Benim yedi.
Senin yedi gitmiş, benim on.
Az kupalı karakterlerle oynarsan kupa daha az kaybedersin.
Ama ben, bende sadece az kupalı tik var ve tikle de oynayamıyorum iyi. Çok zor oynuyorum.
Yani diğer diğer hepsi e, video çekiyoruz.
Bak o şeyi niye peşine taktın? Hayır.
Keşke daha kötü olsaydı. Bu bana takıldı.
Aha, sık ona. Sık bir tane. İşte bu.
Ya
Altı yük tamam. Bizden daha fazla yüklü olanlara karışmıyor.
az kalsın.
Şunu bir kaldırmadan.
Altı. Hadi bir, bir takım daha ölsün. Çalıda saklan hadi. Oh öldü. Ya sonra
Bak takıldı takıldı. Takıldı takıldı vallahi takıldı.
ben, ben şimdi
Hayır hala takılı. Ha tamam geçti. Geçti geçti.
Aa, takıldı durdu benim şaka.
Şaka olduğunu anladım çünkü bende takılma şeyi direkt gidiyor yani. Durmuyor.
Olamaz. on dörtlü. Ama ben öldürdüm.
Bir de on bir yüklü şansımıza bak. Ne tek attı. Bak.
Tek atmadı, üç attı. Ne yapıyorsun be?
Yine gitti. Çok sinir oldum.
En azından ikinci olduk. Ben ben karakterimi değiştireceğim. Spike'la ben çok iyi oynayamıyorum.
Bak bende olta var ya. <laughs>
Benim çoğu karakterim on beş rütbe.
Bir o kadar ben şey harcadım. Yıldız puanı harcadım. En az iki bin yıldız puanı harcadım.
Eee ne var ne? Ee,
Kadar. Ne aksesuar
ne?
aksesuar çıktı mega kutudan.
Max'i bende kapatmışlar. Oh yanlış anlamışım. Aa bir ödül aldım sonunda ya.
Ne?
Ee, sonunda bir şey ödül aldım.
Ben benim var.
Önceki sezona bakacağım ben.
Büyük kutu mu? Büyük kutu mu?
Hala o önceki sezon yapamıyoruz ama bakabiliyoruz.
Evet.
Ee, Ara.
Ya bana ne? Ya.
Herkes, ben de Defne var ya çok şanslı.
Evet.
Destansıları var, Pemi yok.
Ah. Nani, benim bir arkadaşımın nanisi var, efsanevisi yok.
Defne ne kadar şanslı ya. Bütün destansıları var.
Benim de var ama nani dışında.
Tek Pemi yok.
E bende de keş, bende hiç karakter çıkmıyor bu yıl ya.
Anıl sen bir de onu bana sor. En son iki hafta önce karakter çıktı.
Bende en son e, Brawl Brawl Pass Brawl Pass yeni başlayınca e, Tara'nın çarşısı yeni başlayınca.
Sıklık çıkmıştı değil mi?
Evet, ta, son olarak o çıktı.
Ama Anıl sen oyuna hiç girmiyorsun ki. Bir de sen en az iki aydır karakter çıktı. Bana dört aydır karakter çıkmıyordu. Leon çıktı.
E, bana dö- bana beş aydır. Beş aydır bugün de karakter çıkmayacak. Bir milyar olacak ya, sinirlerim bozuldu.
Oyun gıcık ediyor bazen.
Evet.
Three, two, one, blast off!
Bu maç bitince video bitecek diyor. Çünkü video çok uzadı.
Ne kadar oldu? Olmuş.
Hadi çabuk şunları al.
Run yapıyorum. Run. Rın, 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 rın. Hoppa, görüşürüz kardeşler.
O, oyunun reklamsız olması bana göre çok iyi.
Leon'un ilk hızlı karakterler. Bir de sen ultini ben varken kullanırsan çok iyi olur. Vurdum. Sen bana vuramadın, sen ben kırıldım. <laughs> Adam rol oynuyor. Hayır.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Adam ne kadar şanslı ya. Ultiyle ikimizi kesti.